Bugün öyle şeyler anlatacağım, öyle ayetler okuyacağım ki birçok kişi dinden çıkacak. Benim sebebimle, vesilemle dinden çıkmayacak. Hayır arkadaşlar, yanlış anlamayın. Aslında dine girmemişler, dine iman etmemişler. Yani Allah'a iman etmemişler. Bugün her şey açığa çıkacak. Mevzu arkadaşlar Gazze. Bir seneye yakındır Gazze'de katliam var, soykırım var. Ve bütün dünya bunu izliyor. Müslümanı, kafiri, Hristiyanı, Yahudisi, herkes bu katliamı izliyor. Kimse ses çıkartmıyor. Ve ben bundan dolayı ne diyorum? Cihat yapalım diyorum. Reis hadi cihata gidelim. Aç kapıları diyorum. Bu sefer bana saldırıyorlar. Dinsizi saldırıyor. Dindarı saldırıyor. Sağcısı saldırıyor. Solcusu saldırıyor. Hepsi bana saldırıyor. Lan niye saldırıyorsunuz oğlum? Mevzu ne? Lan anladık. Dinsiz saldırıyor, ateist saldırıyor, komünist saldırıyor. Bunları anladık. Niye anladık? Lan bunlar Allah'a, ahirete inanmıyor. Bunlar ölürlerse biliyorlar ki gübre yoluna gidecekler. Hiç olacaklar. Bunlar istemiyorlar. Dünyada kalalım, yatalım, yaşayalım diyorlar. Peki Müslümana ne oluyor? Peki sağcıya ne oluyor? Allah'ın bu kadar ayeti varken siz niye bana saldırıyorsunuz? Niye benimle uğraşıyorsunuz? Ben size Allah'ın ayetlerini okumuyor muyum? Kafamdan bir şey mi uyduruyorum? İşte bugün açıklayacağım bu ayetlerle birçok kişinin gavur olduğunu, imansız olduğunu sizlere kanıtlayacağım. Cihat deyince herkes saldırıyor. Peki niye saldırıyorsunuz? Cihat Allah'ın emri değil mi? Namaz gibi, hac gibi, tesettür gibi Allah'ın emri değil mi? Estaizu billah. Kütübe aleykümül gıtali ve huve kürhün lekum diye Allah. Ayeti kerime, siz istemeseniz de, kerih de görseniz, işinize gelmese de ey müminler size cihatı farz kıldım diyor Allah. Ayetle sabit mi? Sabit. Peki bugün bütün dünyadaki alimler, İslam alimleri, Türk'ü, Kürt'ü, Arap'ı hepsi ittifak etmiş mi? Bugün Gazze için, bugün Mescid-i Aksa için Müslümanların cihat etmesi farz mı? Farz fetvası yayınlamış mı? Onlar da fetvayı yayınlamış. Ee, daha bana niye saldırıyorsunuz siz? Alimler böyle diyor, Allah böyle diyor, ben de cihat edelim diyorum. Ne diyeceğim başka? Yatalım mı, izleyelim mi? Koca karılar gibi sabahtan akşama kadar dizimizi mi dövelim? Ne yapacağız? Allah'ın dediğini yapacağız. Ya eyyühellezine amenu ma lekum izâ qîle lekum unfiru fî sebîlillâhi sâqaltum ilel erz. Diyor ki Allah Azze ve Celle, ey iman edenler, size ne oluyor diyor Allah. Size ne oluyor? Ben size cihatı emrettiğim halde yerinize çakılıyorsunuz, adım atmıyorsunuz, gitmiyorsunuz. Ne oluyor size diyor ey iman edenler. Bir senedir Gazze bombalanıyor, çadırlar bombalanıyor, hastaneler bombalanıyor, insan bedenleri, cesetleri sağa sola parçaları yayılıyor. Size ne oluyor? Daha ne bekliyorsunuz diyor Allah. Bitti mi? Bitmedi. Razıytum bil hayatid dünya minel ahire. Allah devam ediyor ayet-i kerimede. Ey müminler, yoksa siz cihata gitmeyerek dünya hayatından mı razı oldunuz ahiret varken? Yoksa siz ahireti bırakıp da dünya hayatına mı razı oldunuz diyor. Kim diyor? Allah Azze ve Celle. Niçin? Cihat size emir olunduğu halde cihata gitmiyorsanız sizin tercihiniz ne? Rahatımız bozulmasın, katlarımız, yatlarımız, atlarımız elimizden gitmesin, ekonomimiz bozulmasın, yani dünyamız böyle kalsın, ahireti boş ver diyorsunuz değil mi diyor Allah. Demek ki siz ahireti tercih etmiyorsunuz, Dünyayı tercih ediyorsunuz. Ne diyor Allah-u Teala ayet-i kerimenin devamında? فَمَا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ اِلَّا قَلِيلٌ diyor. Sizin o tercih ettiğiniz dünya hayatı var ya, ahirete göre çok kısa diyor Allah. O menfaati daha az diyor. Siz az olanı tercih ediyorsunuz, ebedi olanı terk ediyorsunuz diyor. Allah böyle uyarıyor. Peki ayet böyle bitiyor mu? Bitiyor mu yani siz tamam dünyayı tercih ettiniz, rahatlığı tercih ettiniz, hadi herkes işine. Hayır, bitmiyor. Ayet-i kerime devam ediyor. İlla tenfiru yu'azzibkum azaben elimen ve yestebdil kavmen gayrakum ve la tezurruhu şey'a vallahu ala kulli şeyin kadir diyor Allah Azze ve Celle. Diyor ki size cihat farz olduğu halde cihata gitmezseniz, benim emrimi dinlemezseniz size öyle bir azap göndereceğim diyor Allah. Elem verici bir azap göndereceğim. Hepinizi yeryüzünden sileceğim diyor. Sizin yerinize yeni kavimler getireceğim diyor. Sizin cihata gitmemeniz de bana hiçbir zarar vermez. Ve huve ala kulli şeyin kadir diyor Allah. Ben her şeye kadirim diyor. Sadece Türkiye'deki değil, altmış tane İslam ülkesine, bir buçuk milyar Müslümana sesleniyorum. Dünya hayatını tercih ettik. Bir senedir bu zulmü seyretmeye devam ediyoruz. Bilin ki Allah bize rahat vermeyecek. Bilin ki Allah'ın azabı gelecek. Belki depremle gelecek. Belki kıtlıkla gelecek. Belki bir savaşla gelecek. Ama Allah'ın vaadi haktır. Gelecek Müslümanlar, aklınızda olsun. Herkes biz Müslümanız diyor. Herkes Müslümansa ben herkesin inandığını okuyorum. İnandığınız dediği şeyi okuyorum. Niye işinize gelmiyor? İşte arkadaşlar, ben Müslümanım demekle Müslüman olunmuyor. Böyle ben Müslümanım diyerek kimse cennete giremez sadece bunu demekle. Bakın Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ fehum la yufterun diyor Allah Azze ve Celle. Ne diyor Allah? Bizim içimizde yaşayanlara etliye sütlüye karışmayıp da ben de Müslümanım, babam da hacıydı, anam da umreciydi diyenlere diyor ki Allah, ey insanlar, ben Müslümanım, ben Allah'a inandım demekle böyle kalacağınızı mı zannediyorsunuz? Sizi imtihan edeceğim, sınayacağım diyor Allah. Yani Allah-u Teala ben iman ettim demekle böyle kalamazsınız diyor. Sizi imtihan edeceğim diyor. Allah'a inandın. Ha, Allah'a inandın. Şimdi inandın dediğin Allah, öpüp başına koyduğun o Kur'an sana birçok ayet-i kerimede cihat yapmayı emrediyor. Allah-u Teala sizi sadece iman ettim deyle bırakacağım mı zannediyor? İşte inandım dediğiniz o Kur'an'da size okuduğum birçok ayet-i kerime bunlar. Hadi bakalım Allah-u Teala'nın dediği şimdi çıkacak ortaya. Ben iman ettim, ben Müslümanım demek yeterli olacak mı bu kadar ayetin karşısında? Ve Allah-u Teala bu cihattan korkanlara ne diyor ayet-i kerimede gene? فَلْيُقَاتِلْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ. O halde diyor, dünyayı satıp ahireti almak isteyenler benim yolumda cihat etsinler diyor Allah. Ne diyor? Dünyayı bırakıp ahireti almak isteyenler benim yolumda diyor Allah. Cihat etsinler diyor. وَمَنْ يُقَاتِلْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَيُقْتَلْ diyor Allah diyor Celle Celaluhu.
Kim bu yolda diyor öldürülürse ev yaglib ya da galip gelirse, yani savaşa giderse, sefer bizden, zafer Allah'tan deyip savaşa gider de bu savaşta öldürülürse ev yaglib ya da galip gelir, yenerse diyor Allah, fesefe nu'tihi ecran azime diyor Allah. O ölene ya da o savaşı kazana diyor ki Allah çok büyük ecir vereceğim diyor Allah. Kime? Allah yolunda savaşana. Cehenneme gitmek mi daha iyi, savaşarak şehit olmak mı daha iyi? Onun için konuşacağım. Allah'ın dediklerini konuşacağım. Ve bugün ne diyoruz? Araplar bunu yapmıyor, Araplar şöyle yapmıyor. Ben de diyorum ki oğlum Araplar yapmıyor da Türkler yapıyor mu? Bir senedir kim ne yapıyor? Bana yazın gösterin ya. Türkiye yapıyor. Ne yapıyor? Kınama yapıyor. Ulan millet açlıktan ölüyor ya. Bugün altmış tane İslam ülkesinin liderleri, Türkiye'de dahil, hepsi Allah'ın bu emrini çiğniyor mu? Çiğniyor. Allah'ın dediğini yapıyor mu? Yapmıyor. Hepimiz mesulüz. Buradan reise sesleniyorum. Reis, Allah'ın emrini yerine getir reis. Allah'ın emrini yerine getir, yoksa Allah bize diğer emrini yerine getirecek, azabını gönderecek. Şimdi diyorlar ki reis biliyor diyor, reisin bildiği var diyor. Ne karışıyorsun, ne konuşuyorsun diyor. Reisin bildiği olabilir ama Allah'ın da bildirdikleri var. Biz o partici bu partici değiliz. Hiçbir partiye bağlı değiliz. Biz Allah Azze ve Celle'nin emirlerine bağlıyız. Bu emirler çiğnenirse hangi parti olursa biz söyleyeceğiz. Söylemekle de yükümlüyüz. Bu Allah'ın emri. Kimseden de korkumuz yok. Allah için söyleyeceğiz. Ve biz buradan reise sesleniyoruz. Biz cihada hazırız. Yani ordu gidemiyor, Mehmetçik gidemiyor. Gönüllüleri göndersin ya. Seferberlik başlasın. İsteyen gitsin ya. İsteyen gitsin savaşsın. Sabahtan akşama kadar her gün aç haberi elli şehit. Aç haberi yüz şehit. elli şehit, yüz şehit. Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor bu ülkede? Hiç mi inanan yok? Hiç mi Müslüman yok? Bu işe hiç mi dur diyecek yok? Var arkadaşlar, biz varız ve sessiz kalmayacağız. Yetkilileri de bu işe teşvik edeceğiz. Allah'ın dediğini yapacağız ve bu yolda inşallah öleceğiz. Reis de dahil bütün Müslümanlar şunu diyor. Bizim sayımız az diyor. Teknolojimiz az diyor. Reis de bu manalarda bir konuşma yaptı. Haberleri izliyorsanız. İşte ben reisin de ilahı olan, bizim de ilahımız olan Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu kitapta sayımız az, teknolojimiz az diyenlere Allah cevap veriyor. Bunun arkasına sığınamaz. Hiçbir Müslüman sığınamaz. İnfiru hifafen ve sikalen ve cahidu bi envalikum ve enfusikum fi sebilillah. Zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun diyor Allah. Şimdi sayımız az, teknolojimiz az diyenlere Allah Azze ve Celle ayeti de indirmiş. Bundan sonra dedim ya kim Müslüman kim münafık ortaya çıkacak. Sayımız az, teknolojimiz az diyorsunuz. Allah da diyor ki Celle Celaluhu, sayınız az da olsa, silahınız az da olsa, mühimmatınız az da olsa, teknolojiniz az da olsa ya da sayınız çok da olsa, ordunuz çok da olsa diyor Allah yolunda mallarınızla, canlarınızla diyor cihat edin diyor. Bu sizin için daha hayırlıdır diyor. Soruyorum biz Bedir'dekinden, Uhud'dakinden, Hendek'tekinden, Malazgirt'ten, Kurtuluş'tan, Çanakkale'den daha mı az teknolojimiz? Silahımız daha mı az? Müslümanlar daha mı az? Hepsi kat kat. Ne diyor inandığımız dediğimiz kitapta? Kemmin fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah vallahu ma'as sabirin diyor. Nice azlar çoklara galip gelmiştir Biiznillah, Allah'ın izniyle Allah sabredenlerle beraberdir.